Hani, eee, devamlı konserler yapılması.
Evet.
Şimdi mesela hani şöyle, eee, Adana'ya baktığımız zaman pandemiden önce işte rap konserleri oluyordu.
Evet, evet.
Pop müzikle ilgili birçok konserler düzenliyor belediyeler. İşte bir hafta, işte yedi gün farklı sanatçıları getiriyor. Ama işte, e, bunun için klasik müzikler festivali de olabilir mesela, değil mi?
Festival, emm, konserler, mesela diyelim ki ç- eee, gençler gitmek istiyor.
Yani.
Eee, bugün mesela bu hafta sonu klasik, eee, bir yere gidelim diyor mesela, aralarında konuşuyorlar, bir yere gidelim diyor.
Evet.
Bakıyor seçenekte, eee, klasik müzik yok, eee, bale yok, opera yok.
Yok. Evet.
Ondan sonra onların seçeneği yok ki. Onlar olduğu yere gidiyor.
He, yani seçenek yok. Aslında siz- sizin de söylediğiniz gibi, eee, gençlerde işte ya da çocuklarda aslında suç yok.
Evet, eee
Yani, eee, çünkü seçenek yok.
Evet.
Seçenek olmadığı için, eee, çocuk elbette ki diğerlerinden bir tanesini seçmek durumunda, eee, kalıyor.
Tabii, olanlarda.
Bunun için seçenek olması lazım. Seçenek olması için de, eee, dediğimiz gibi, eee, bir takım kültürel faaliyetleri hızlandırmak lazım.
Evet.
Klasik, eee, müzikle alakalı ya da işte piyanodur, eee, kemandır.
Hı hı.
Eee, bunları biraz daha öne çıkarmak için herkesin taşın altına elini koyması gerekiyor.
Evet. Ben taşın, eee, elimi taşın altına ko- koymaya hazırım. Bayağı bir zor oluyor bunları yapmak çünkü insanlar alışmamış, eee, yeni bir şey, eee, gibi mesela bu, ııı, konser, ilk konserimizi yaptık.
Evet. Evet.
Daha sonra yine planlarımızda, eee, festivaller, yarışmalar, eee, konserler var yine, eee, planlarımız, pro- projelerimiz.
Evet.
Eee, o şekilde bence, ııı, güzel olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Adana'mızda sanat sevenler çok.
Peki bunlarla ilgili hiç araştırma yaptınız mı? Belediye başkanlarından herhangi biriyle görüştünüz mü? Ya da işte üniversite bazında, eee, bu tür projelere nasıl bakıyorlar sizce?
Emm, pozitif bakacaklar.
Evet.
<chuckles> O ikna etmek lazım ama, eee, önemini, eee, anlamak, ikna olmak, eee, tabii ki.
Evet. Evet, yani pozitif bakmaları için siz elinden gele elinizden geleni yapacaksınız.
Şimdi ben elimden geleni yapacağım.
Evet.
Eee, bir de dediğim gibi bizim çok zamanımız olmadığı için pandemiden daha yeni çıktık, eee, ve çok çalışma fırsatımız olmadı ve en yakın ama en en yakın zamanda, eee, bu görüşmeleri yapıp, eee, projeleri belirleyip, eee, çalışmaya hazırız.
Evet. Evet. Peki geçtiğiniz günlerde bir dediniz ya, eee, konser, eee, verdiniz.
Evet. Evet, evet.
Eee, buraya belediye başkanlarından gelen oldu mu?
Imm, yok.
Evet.
<chuckles> Olmadı.
Evet.
Eee, ama pandemiye bağlıyorum. Belki düşünmüş olabilirler, eee, Kendi sağlıklarından dolayı.
Evet, tabii o pandemi kurallarına uygun zaten şimdi artık e, konserler veriliyor.
Evet, evet. Ama pandemi kurallarına uygun yaptık tabii ki de.
Evet, evet.
Eee, sosyal mesafe mutlaka.
Mutlaka.
Ondan sonra, eee, böyle bir rese- emm, maske, eee, yüzde doksan dokuz koruyan maskeler var.
Evet, evet, evet.
Onlardan aldık, dağıttık. Yani bütün kurallara uyduk.
Evet ama e, inşallah bundan sonraki yapacağınız artık çünkü e, şimdi pandemi var. E, pandemiyle ilgili aşı çalışmaları devam ediyor. E, kurallara uymamız şart.
Evet.
E, artık e, biliyorsunuz uzaktan eğitimde yavaş yavaş kısmi olarak yüz yüze eğitimler de e, başladı ama bir, bir şekilde hayatımızı devam ettirmek durumundayız.
Hı hı.
Yani işlerimizi yapmak e, zorundayız ama kurallara uyarak elbette ki.
Evet.
Yani e, biz nasıl programlarımızı e, yapıyorsak e, yine kurallara uyarak, yani aramızdaki o e, şeyimiz var, işte iki metreye yakın mesafemizi e, koruyoruz.
Evet, mesafe. <chuckles>